Merhaba gençler, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Telat Bilican hocamızın hazırladığı cebirsel ifadeleri çarpma konusunda test 12'de dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak birinci sorumuza dersimize başlayalım. Bir top kumaş x artı 2 cm uzunluğunda 2x eksi 1 adet parçaya ayrıldığında 3x eksi 1 santimetrelik 3x eksi 1'lik bir parça artmaktadır. Buna göre bu kumaşın santimetre cinsinden uzunluğunu veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar 2x eksi 1 tane parçaya ayrıldı ve bir parça x artı 2 idi. O halde ayrılmadan önceki halini bulabilmek için 2x eksi 1 ile x artı 2'yi çarparım. 2x'i dağıtacak olursam 2x kare artı 4x eksi x eksi 2. Evet, burayı düzenliyorum gençler. 2x kare artı 4x'ten 1x çıkarttım. 3x eksi 2. Gençler bir de 3x eksi 1'lik parça arttı. O zaman ne yaparım? Bunu da üzerine eklemem gerekir diyorum. O halde 2x kare artı 3x eksi 2 ile 3x eksi 1'i toplayacağım. Toplama işleminde 2x karenin benzer ifadesi yok, yazdım. 3x 3x daha 6x eksi 2 eksi 1 daha eksi 3 olur diyorum. 2x kare artı 6x eksi 3 cevabını C şıkkında doğru seçenek olarak işaretliyorum. Evet gençler, devam ediyorum. Dördüncü soruya bakıyorum. Aşağıda birim cinsinden ölçüleri verilen dikdörtgen şeklinde dikdörtgenlerden iki sarı bir pembe dikdörtgen ucuca eklenerek yeni bir dikdörtgen elde edilmiştir. Buna göre elde edilen yeni dikdörtgenin birim cinsinden alanını veren cebirsel ifade hangisidir diye soruyor. Arkadaşlar bunu şöyle yapabiliriz. Ayrı ayrı alanları bulabilirim. Bak, iki tane sarı olduğu için sarının bir tanesinin alanı x çarpı 2x eksi 1'den 2x'i dağıtacak olursam 2x kare eksi x'tir. Buradan iki tane var. 2 çarpı 2x kare eksi x diyorum. Burayı düzenlersem 4x kare eksi 2x olur. İkisinin alanı. Bir tane de pembenin alanı var. Onu da burada yazalım. X çarpı 2x artı 3. X'i dağıttım. 2x kare artı 3x alan oldu. O halde toplam alan 4x kare eksi 2x artı 2x kare artı 3x. 4x kare 2x kare de 6x kare artı 2x eksi 3x daha artı x yapar. 6x kare artı x nerede gençler bakın B şıkkında doğru cevaptır diyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Şekilde sarı boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor sordu. Gençler bakın 3x artı 2 uzun kenar. Burası 2x eksi 5 ise. Bu kenarı bulabilmek için ne yaparım sarının kenarını bulabilmek için? 3x artı 2'den 2x eksi 5'i çıkarmamız gerekir. Gençler ikili terimlerde mutlaka parantez kullanalım. Bakın 3x kare artı 2 3x artı 2 yazdım. Eksiyi dağıtırsam eksi 2x artı 5 oldu. Buradan 3x'ten 2x'i çıkardım x artı 2 artı 5 daha artı 7. Demek ki burası x artı 7'dir. Benden alanı istediğine göre x artı 7 ile 2x eksi 1'i çarpıyorum. X'i dağıttım gençler. 2x kare eksi x artı 14x eksi 7. Buradan düzenlersem 2x kare eksi 1x artı 14x artı 13x eksi 7 olur diyorum. 2x kare artı 13x eksi 7 arkadaşlar. Bakın nerede gördüm? A seçeneğinde doğru cevap olarak görüyorum. Evet arkadaşlar, hemen 5. soruya geçelim. Eş dikdörtgen çubukların kısa ve uzun kenarların çakıştırması oluşan çerçeve içindeki görselin alanı. Gençler bakın şu görselin alanı istiyor. O halde burası 5x eksi 1, 5x artı 1 ise. Evet arkadaşlar bakın burası 5x artı 1. Şimdi bunun tamamı 5x artı 1. Burası 2x, burası 2x ise ben 5x artı 1'den 2 buradan 2 buradan arkadaşlar 4x'i çıkarıyorum. 5x'ten 4x'i çıkardım. X artı 1 olur. Bakın şu fotoğrafın kısa kenarı diyorum. O halde alanı bulabilmek için 5x artı 1 ile x artı 1'i çarparız. 5x'i dağıttım gençler. 5x kare artı 5x 1'i dağıtırsam artı x artı 1 olur diyorum. Buradan düzenlersem 5x kare 5x 1x daha 6x artı 1 oldu. 5x kare artı 6x artı 1 cevabı bakın A şıkkında doğru cevaptır diyelim. Evet, devam ediyorum. Üçüncü soruya geçiyorum.
Kenar uzunlukları A santimetre ve B santimetre olan bir dikdörtgenden şekildeki gibi bir dikdörtgen kesilip çıkarılıyor. Buna göre kesilip çıkarılan dikdörtgenin alanını veren cebirsel ifadeyi istiyor arkadaşlar. Bakın burası A ise 5 çıkartacak olursam burası A eksi 5. Yine burası arkadaşlar ne dedi? Kenar uzunlukları B dedi. Bakın B mi diyelim? Evet, 7'den direkt 3 çıkarıyorum arkadaşlar. Burasına da 4 diyorum. Evet, burada bir yanlışlık var. 4 santimetre. Burasını 7 demesi gerekiyordu. Bakalım cevabımız çıkacak mı gençler? 7'den 3'ü çıkaracak olursam direkt buraya 4 diyorum. O halde alanı bulabilmek için 4 ile A eksi 5'i çarpalım. 4'ü dağıtırsam 4A eksi 20 olur diyorum. 4A eksi 20'yi bakın D şıkkında doğru cevap olarak işaretliyorum. Sorumuzun arkadaşlar bakın burası B değil 7 santimetre olarak düzeltmiş olalım. 6. soruya geçiyorum gençler. Paralel kenarın alanı gençler tabanla yüksekliğin çarpımıdır diye söylemiş. Şekildeki paralel kenarın birim cinsinden alanını istiyor. Tabanımız x artı 3. O halde alan eşittir x artı 3 çarpı yükseklik x eksi 2. Evet, x'i dağıtacak olursam x kare eksi 2x artı 3x eksi 6. Buradan gençler x kare eksi 2 artı 3 daha artı x eksi 6 olur diyoruz. X kare artı x, x kare artı x eksi 6'yı B şıkkında doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet, geçiyorum gençler 7. soruya. Evet arkadaşlar, 7. soruda yamuğun alanını vermiş. Ne yapıyoruz? Alt tabanı üst tabanı toplayacağız. Yükseklikle çarpıp 2'ye böleceğiz. O halde alanı bulalım. Alan eşittir. Yamul alanı da 2'ye bölmeyi unutmayacağım. Alt tabanı üst tabanı topluyorum. X artı 4 artı x eksi 1 çarpı yükseklik gençler, şunu dağıtarak yazalım isterseniz veya direkt 2 çarpı x eksi 2 diye yazayım. Buradan parantez içerisinde x, x daha 2x artı 4 eksi 1 daha artı 3 çarpı gençler bunu dağıtacak olursam 2x eksi 4 oldu. Bölü 2 diyeceğim. Şimdi bu yukarıdaki çarpma işlemini yapacak olursam 2x ile 2x çarptım 4x kare. 2x ile eksi 4'ü çarptım eksi 8x. 3 ile 2x'i çarptım artı 6x. Artı 3 ile eksi 4'ü çarptım eksi 12 bölü 2 diyoruz. Buradan düzenlersem gençler 4x kare Eksi 8 artı 6 daha eksi 2x. Eksi 12 bölü 2'den 2'yi arkadaşlar her bir terimi ayrı ayrı böler. Bakın 4'ü 2'ye böldüm. 2x kare. Eksi 2'yi 2'ye böldüm. Eksi x. Eksi 12'yi 2'ye böldüm. Eksi 6. O halde 2x kare eksi x eksi 6 cevabı nerede gördüm gençler? 2x kare eksi x eksi 6 A şıkkında doğru cevap olarak görüyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şurayı temizleyerek arkadaşlar tamamen temizleyelim ve 10. sorumuzu çözelim. Şekildeki yapbozun yüzey alanı kaç birim karedir diyor soruyor. Gençler bakın bir tanesinin kenarlarını verdim. O halde bir tanesini bulalım öncelikle alanını. X artı 2 ile x eksi 1'i çarpıyorum. Dağıtacak olursam x kare eksi x artı 2x eksi 2. Düzenleyelim. X kare artı x eksi 2'den bu gençler bir tanesinin alanı. Bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 çarpı x kare artı x eksi 2 deriz. Bakın dağıtmadan da burada zaten x kare artı x eksi 2'yi 6 ile çarpma durumunda A şıkkında görüyorum. Evet gençler, devam ediyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. 8. soruya baktığımız zaman dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır diyor ve pi'yi 3 almamızı istedi. Yarıçapın 2x artı 4 verdi. Benden şeklin alanı istiyor. Arkadaşlar şeklin yarım daire olduğunu unutmuyorum. O halde alan pi r kare dediği için arkadaşlar pi yerine 3, bak pi r kare bölü 2 yazalım. 2'ye böleceğim için 3 çarpı yarıçapımız 2x artı 4'ün karesi bölü 2 diyorum. Buradan arkadaşlar 3 çarpı 2x artı 4'ün karesine bakın 2x artı 4'ü yan yana yazıp çarpabiliriz arkadaşlar. İstersek iki terimin toplamının karesinden de faydalanabiliriz. Burada ne yapıyorum? Birinci terimin karesi 4x kare. 3 ile çarpacağım, unutmayacağım. İki terimi çarpıyorum. 2x 4 ile çarpılırsa 8x, 2 katı 16x artı 16 bölü 2 diyorum. Buradan gençler 3'ü dağıtacak olursam 12x kare artı 48x artı 48 bölü 2. 2 buradaki her bir terim böler demiştik. O halde 6x kare artı 24x artı 24 olur diyoruz. 6x kare artı 24x artı 24 de C şıkkında doğru cevap olarak işaretliyorum. Evet gençler, şöyle rengimizi değiştirelim ve 11. soruya bakalım. Evet, işlem arkadaşlar bakın A'dan 2 çıkaracağım. B ile de 3'ü toplayarak tanımlanıyor. O halde A yerine bakın bu A'dır, bu da B'dir.
O halde x eksi 1'den 2'yi çıkarıyorum. Çarpı diyeceğim. B'de x eksi 2 ise bunu da 3 ile toplayacağım. Düzenlersem eksi 1 eksi 2 eksi 3 yapar. X eksi 3 çarpı eksi 2 3 daha artı 1 yapar. X artı 1. Bunu çarpıyoruz gençler. X'i dağıttım. X kare artı x eksi 3x eksi 3. Buradan x kare artı x eksi 3x daha eksi 2x eksi 3 oldu. Işıklara baktığım zaman x kare eksi 2x eledim, eledim ve eksi 3'ü C şıkkında doğru cevap olarak gördüm. Evet gençler. Devam edelim. 9. soruya geçelim. Daireler içindeki cebirsel ifadeleri çarpıyor arkadaşlar. O halde buna göre işlemini ne yapıyorum? Sonucunu istiyor. O halde 3x artı 2 ile 2x eksi 5'i çarparak işlemi yapalım. 3x ile 2x'i çarptım 6x kare. 3x ile eksi 5 çarptım eksi 15x. 2 ile 2x çarptım artı 4x. 2 ile eksi 5 çarptım eksi 10. Düzenleyecek olursam 6x kare eksi 15 4 daha eksi 11x eksi 10. Nerede gençler? 6x kare eksi 11x dedi. Bunlar gitti ve eksi 10 dedi. Yani D şıkkı doğru yanıt olur diyelim. 12. soruya baktığım zaman arkadaşlar üçgenin alanı istiyor. Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. O halde x eksi arkadaşlar x eksi 5 ile x artı 1'i toplayarak tabanı buluyorum. X x daha 2x eksi 5 1 daha eksi 4. Bakın şunun tamamı 2x eksi 4'tür. O halde alan taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. 2x eksi 4 çarpı x artı 4 bölü 2. Buradan yukarıdaki çarpma işlemini yaparsam 2x'i dağıttım. 2x kare artı 8x eksi 4 ile x'i çarptım. Eksi 4x eksi 16 bölü 2 gençler. Burayı düzenleyecek olursam 2x kareyi aynen yazdım. Artı 8x eksi 4x daha artı 4x eksi 16 bölü 2. 2 arkadaşlar her bir terimi ayrı ayrı böler. X kare artı 2x eksi 8 olur. Üçgenin alanı diyoruz. X kare artı 2x evet ve eksi 8 de nerede gördüm gençler? B seçeneğinde doğru cevap olarak görüyoruz. Evet, bu soruyla da gençler dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.